Arkadaşlar selamünaleyküm. Hüseyinoğulları Gayrimenkul'dan ben Ömer Hüseyinoğulları. Bugün sizlere 496 konut projesi, yani 100 bin sosyal konut projesi örnek 3+1 dairesi hakkında bilgi vereceğim. 3+1 daireler ortalama olarak 105.84 brüt, yani 105 metrekare brüt, neti ise 84 metrekaredir. Daireler son derece kullanışlı olup özellikle konum olarak çok güzel yerdedir. Dairelerin 3+1'lerin daire girişlerinin hemen girişinde antre yeri vardır. Sol tarafında, sol karşı tarafında salon, hemen sağında mutfak bölümü bulunmaktadır. Salon ile antre bölümü yanında bir adet WC bulunmaktadır. Hemen yanında işlik bölümü, onun yanında banyo ve aynı zamanda hemen banyonun solunda ise ebeveynli yatak odası bulunmaktadır. Özellikle son dönemlerde TOKİ'nin yaptığı hemen hemen çoğu projede ebeveyn banyo 3+1'lerde bulunmaktadır. Bu dairenin özelliklerinden bir tanesi de balkon bölümüdür. Balkondan mutfak ve salon bağlantısı vardır. Yani balkondan salona ve mutfağa ikisine geçebilirsiniz. Ya da salondan balkona, balkondan mutfağa aynı şekilde geçebiliyorsunuz. Bu da özellikle aile, Türk aile yapısına olarak çok uygun bir şekilde yapılmaktadır. Çok kullanışlı oluyor. Bunun hemen yanında oturma odası ve oturma odasının hemen sağ tarafında ise bir adet çocuk odası bulunmaktadır. Bizleri dinleyip takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Paylaşımlardan haberdar olmak için YouTube kanala üye olmanız rica olunur. Tekrar daireleriniz hayırlı olsun. Hayırlı günler diliyorum.